Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Amaçsız Oyun kanalından Bilal. Bugün sizinle G T A San Andreas'ın birinci, birinci bölümüyle başlıyoruz. Haydi başlayalım. Ben bu oyunu daha önceden oynuyordum bu arada. Arkadaşlar bu bölüm modifiye bölümü. Onu söylemeyi unuttum ben bir de. Modifiyeli arabalarımı göstereceğim size. Haritadan işaretleyelim bir evimizi. Evimiz burada. Aslında kestirmeden de gidebilirdik ama. Neyse, ilk önce şu dört iks dörtlerimi, dört çarpı dört jiplerimi göstermek istiyorum size. Bu benim birinci arabam. Bu düz böyle gezme, görev yapmak için bir araba. Klasik Jeep. Bunu koyalım yerine. Öteki garajımıza gidelim. Orada daha çok araba var. Bu hızlı gidiyormuş. Yolu biliyorum ama niye işaretlediğimi bilmiyorum. Değişik bir şey. Şu kapışak mı? Bak bak. Bekle lan. Toros buraya gel. Size bu motorsiklet modifiye çekme yerlerini falan göstereceğim bir videoda. Ama bu video değil o. Yani düşünüyorum öyle bir video çekmeyi ama. Geldik. Bu evi ben beğendiğim için değil. Evi zaten oyunda bir kere içine girdim. O da görev için. Bir de başka da hiçbir evin içine girmedim daha. Neyse geldik zaten. Düzgün dur lan.
Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? Neyse. İki tane arabam olacak galiba. Aynen, birincisi bu arkadaşlar. Bunu çok seviyorum, böyle uzun yollarda ani dönüşler yapabilen bir araba. Çarptık anasını satayım. Böyle bir araba yaptım bunu ben. Abart egzoz. Bunun rengini değiştirmek istiyorum ama. Gidelim. Arkadaşlar ben burayı değil de şunu değil. Burada her arabayı modifiye yapamıyorsunuz. Burada işaretlediğim yerde burada. Ama arkadaşlar burası bütün arabaları kabul ediyor. Biraz uzak gelebilir ama gittiğinize değiyor. Arkaya spoiler falan da takabiliyorsunuz ama gittiğimiz yerde takamıyorsunuz. Yani güzel bir mekan yapmış adamlar. Hayır, çarptık. Şekil yapma lan. Basık araba olunca. Arabanın ağzına sıçtık. Neyse, düzelteceğiz zaten, orada paramız da var bayağı. Hadi. Sadece zaten bir boya yaptıracağım. Yere geldik arkadaşlar. Yer. Burası zaten yaklaştığınızda otomatik açılıyor böyle Transfeeder, Boy Shop falan filan yazıyor. Buraya giriyorsunuz, bu kadar. Buradan böyle istediğiniz gibi, ben zaten her şeyi taktım. Ben bir tek boyayacaktım. Beyaz olacak. Yok hayır. Araba sarı olacak. Alt tarafı beyaz olacak. Aynen, tamam, hazırım.
Araba sekiyor. Kazalı araba. Şurada ilk önce boyatalım iyice bir. Pastacıyla. Ondan sonra oraya girelim. Bakayım böyle güzel mi? Cık, değil. Gidelim boyayalım şimdi. Araba sekmiyor en azından. Akışını bozuyor arabanın. Allah çıka bastım. Arabamda air süspansiyon vardır. Uuu, böyle de fena durma değil ha. Aynen böyle biraz da böyle dolaşalım. Psycho gibi dolaşalım. Bakayım aynen. Güzel oldu. Bu araba da güzelmiş. Gidelim bunu garajımıza koyalım. Lan. Neyse bir şey olmaz. Şöyle de air'ımız. Böyle. Güzel, arabamı seviyorum. Gidişatı biraz yavaş olabilir ama manevraları çok iyi bir araba. Ağzına sıçtık yine arabanı, tamam da. Yavaş yavaş. Hızlı gidiyor, yaptırınca bayağı hızlı gidiyor. Makas ata ata gidelim şöyle. Uf, ağaca çarptık. Hadi lan hadi. <laughs> Patlar mı? Patlıyormuş bir de, hadi lan.
Çok iyi dönüşleri var arabanın. Arkadaşlar, bu Range Rover'ımız modifiyeli. Arkada nitro falan var. Bakın şimdi. Buna bile taktım. Nitromuz var. Arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Daha yeniyim olabilir. Daha bu işleri bilmiyorum ama gelişeceğiz inşallah sayenizde. Like ve dislike atmayı unutmayın. Tabii ki de like atmaya veya abone olmaya zorlamıyorum. Her seferinde söylüyorum onu. Gerçi ilk videom ama beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bay bay.